Kardeşler, az çok, küçük büyük bizim için geçerli sözdür. Allah için küçük diye bir şey yok. Şu katrilyonlarca tonu bulan buğdayı, şu gördüğümüz dünyadaki mevcut buğdayı, bundan önceki buğdayı, binlerce senedir insan buğday üretiyor. Hepsini Allah tek bir buğday tanesinden yarattı. Değil mi böyle? Milyarlarca insanı tek bir insandan yarattı Allah. Onu da gene o yarattı. Allah için az yok, çok yok. Bize göre az var, bize göre çok var. Benim 5 liramdan ne olur? Neler olur bir bilsen. Bir cennet olur mesela. Mahşer yerinde mizanda tartılırken tek bir sevap eksikliği cehennem nedeni değil mi? 1 lirayla cennete girilir. 1 lira yüzünden cehenneme de girilir. Kardeşler, unutmuyoruz, az çok bizim için. Allah'ın azı ve çoğu yoktur.